Ricam var. Küfür olmazsa çok iyi olur benim için ya.
Yo bizde olmaz asla ya.
Şöyle söyleyeyim, hani konuşma olarak küfür olmazsa sevinirim.
Ha yok yok. Bastın vurdun ya Çağatay, önünde sağda.
Ya bu mermi anasının amcığına mı gidiyor ya?
Oğlum Çağatay Akman geçen gün bize bizim çete gelip seks yazmış amına koyayım.
Küfür olmasın ama. Küfürsüz seks.
Hayranlarının yaşları büyüdü ya, o yüzden sıkıntı yapmıyor herhalde artık. Aa, ver o, ver o, ver o. Yok yok kardeşime selam. Gece gölge mi olur amını sikeyim. Çağatay'a selamlar kardeşime. Troll yapmıştır canım. Çağatay çok makara çocuk ya. Hakikaten makara bu arada yani.
Peki bir şey söyle. Hadi ben gittim de alayaraklık yaptım gittim. 3 kişi niye gitti öldü kanka?
Arabalar amına koyayım.
Bozkurt Sena hoş geldin. Au!
Allah'ım ne olur durdurmuşsun artık yarabbim.
Artvinli'den 5 kişiye.
Oha!
Annemin bardağından su içmem ama hatun çaya tükürse, ya yavrum bu fazla şekerli oldu krize mi sokacağım beni deyip çayı içerim. Hatun her şeyden ötedir abi, bırak tükürüğü ayağına Nutella döküp
Anasının amı ya.
Bunu nasıl yapabiliyorlar lan?
Abi ayağı Nutella. Ya bu ayağı Ay pahalı.
pahalı abi ya.
Ya orospu çocuğu çoko krem olsa sürüp yer misin yani? Senin de ananı sikeyim yani. Hayır konu o değil yani.
Abi Instagram'da biri bana durmadan ayak atıyor ya.
Ya oğlum senin nasıl bir insanlar takip ediyor ya.
Ya ben de bilmem, ayak atıyorlar.
Sen de çekip atsana amına. Harbiden. Bak bir daha atabiliyor mu amına koyayım?
Nasıl ya? Ne oluyor oğlum orada?
Abi anlaşmada. İnşallah öyle.
Ne yaptı lan o?
118 milyar doları alacağım ve bu milletin koyacağım.
Hocam.
Ya baba her zaman diyoruz konuşmasan daha iyi falan diye şimdi.
Aslan nasıl kükrüyor yavrum? Aferin sana.
Oğlum bir şey söyleyeceğim. Allah aşkına bu köpek Kürşat'a benzemiyor mu? Objektif <laughs> Yemin ederim benziyor.
Bak nasıl benziyor Kürşat'ın köpek abi.
Uykusuz geçti geceler. Başımı eğme aldırma fener. Çok yakında güneşli günler. Gücüne güç katmaya geldik. Formada çar olmaya geldik. Beşiktaş onun
Komik ama vallahi komik. Vallahi komik.
Oha bilgisayara bak lan.
Bende var aynısı.
Böyle ekran var mı abi?
Benimki işte amına koydum.
Koymuş oraya amına koymuş. Laptopu sıkıştırırız abi oraya.
Herkes kendi menfaatini düşünüyor. Düne kadar selam vermiyordunuz la. Aç, orospu çocuğu diyordunuz. Motosiklet kuryelik yapıyordum, servisçilik yapıyordum. Bu deli diyordunuz, bu içkici diyordunuz, bu kendi...
2024 model Lamborghini Revuelto tanıtıldı.
Allah razı olsun.
Bize amına koyayım.
Oğlum Ferit Tesla siparişi vermiş. Ben de bugün <laughs> site yönetimiyle kafa kavga ettim. Aidat fazla geldi diye. <laughs> Amını sikeyim böyle hayat. <laughs> Dedim ki 1000 lira elektrik faturası mı olur dedim, yönetimle birbirimize girdik amına.
Ne de güzel.
1.7'ye sipariş vermişti ya, TikTok'ta gördüm.
Ferit mi?
2.5'tu lan.
Yok hayır, normal 1.7'ye vermiş adam.
Ay amına koyayım.
Tam bana göre. Günlerdir bekliyordum, sonunda tanıtıldı. Sonunda beklenen haber geldi. Sonunda be.
Ne oluyor?
Bu ateist çocuk hakkında ne düşünüyorsun?
Ya.
Yapma ya. Hoppa.
Ne yaptı ki? Oğlum
Normender.
Normender Valorant'ta CS'ye mi başladı?
Hani mekanın sahibiydi bu ama.
<laughs> Daha başka kötü şaka da yapın ne olur.
Kral geri döndü.
O bıçağı güzel mi?
Öyle.
Harbi mekanın sahibi amına.
Gözler şerefsiz oldu.
Ya.
Bir drift yapsana.
İyi boş ne yaptın ya?
Ciddi soruyorum, bu erkeklerin üzüldüğü bir
Var.
Var.
Mesela bugün yayın 3000'de kalsa ben çok üzülürdüm.
Haklı haklı.
şey var mı cidden?
Yayın iptali mi? Aga gel kardeşime VIP versenize. Ne senin adın?
Ah ismi kaçtı.
Gel gel. Amprella gel.
Amprella.
Amprella'ya da 31 69 amına koyayım.
Benim Hani izleyici takmıyorduk. Şaka yapıyoruz ya amına koyayım. Baroni ayağını sikeyim Baroni. Bak yine aklıma geldi. Ulan be. Baroni burada penaltı atsa şu an çok başka bir şeyler konuşuyorduk ha. Yani.
3-2 oluyor.
Belki madara olduk 69 falan izlerdik.
Neyse.
Abi
<laughs> Hocam 8-0.
Onun da dönüşü yok amına koyayım ama 8-0 yani.
Peşinden peşinden daha gelemem ben. Yıktın.
Chat niye satma daha? Oğlum bak sikerim he. Bunu unutmayın ya. Sabah alıyorsunuz chatimiz akıyor diye amına koydunuz ya.
Akıyor.
Tamam çok izleniyoruz diye sabah da alınmaz yani.
Abi sen
Abi.
Yarram tamam da aç amına koyayım orada bir chat kendine gelsin.
Sen niye
Şuraya bak, adam askerden tezkere almış gibi o yazıyor chat'e amını sikeyim. Adamı mapusa düşürmüşsünüz ya. Ayıp lan diyor. Böyle moderasyonu sikeyim diyor. Yayıncıyı siken var ya.
Bu arada yayıncının sikilmesi daha doğru.
Bir daha vazgeçemem. Etrafımda onca insan. Sağım solum düşman. Sen de mi Brutus yama yama.
Kızın sesi güzel ama.
Ağlattın sen beni yarim.
Öldüm ben aşkımdan, yok ki çare gel git gel. Hayatımda cennet var, böyle sevme terk etme. Hayatımda sonum ben senin.
Orada güzel dans ediyor ha.
Güzel oynuyor lan harbiden.
Abi çok
Kişi. Beşiktaş 10 kişiyle bize 4 atınca benim göt anlık.
Allah Allah. Çok iyi lan.
Raşit gör bak neler yapıyor millet.
Amına koyayım yok ki bizde böyle bir şey.
Vallahi katılıyor 30
Agalarınla ortamı sonunda kurmuşsundur.
Buralar sayende yok şikayet. Gel bir sarayım.
Bomboş ortam bu arada.
Ya abi.
Nasıl ya?
Abi tamam da kardeşim yani ortam dediğim bu değildir.
Biz üniversitede çok yapıyorduk, çok eğlenceli.
Agalarla ortam diyorsan bunlar Türk mü?
Lan şey Burak oyunda, sadece Burak oyunda.
Evet.
Yani bunu
Ortam 10 numara bu arada.
Ne bir adamsın amına koyayım ya.
Amına koyayım ya.
Chat siktirecek ikinci adamın döndü amına koyayım.
Son Ramazanı. Ama bunlar çok küçük hü. Mahvetti bu tweet beni.
Vazlarının son Ramazanı. Niye?
Allah.
Hocam kavurma diyor. Löp löp gömeceğiz.
Oğlum ne alakası var amına koyayım? Hepsi mi ölecekmiş?
Demek evet.
Yemin ederim ağlayacağım.
Bazıları satılmazsa.
İnsanoğlu olarak çok acımasızız.
Yenir yenir gider.
Çok tatlılar, umarım benim tavama gelirler. Dünyadan ne cağ kebabı olur he. Kuzu çevirme görüyorum orada. Kemikli büryan görüyorum.
Bu ne? Şahin mi bu? Şahin amına koyayım ne?
Abi işte videolar
Bu arada.
İstanbul Üniversitesi'ne ikincilik
Her şeyi güzel gösteriyor.
Yok Şahin.
Bilmiyorum yani tutkunları var da benim tercih ettiğim bir şey değil. Hani bazıları hastalık seviyesinde böyle 100 bin liralık Şahin'e 300-400 bin lira harcayanlar var.
100 bin liraya Şahin kalmadı abi.
Ya tamam yarrağımın 3'te 3'ü 130 lira 140 lira amını sikeyim illa bozacaksın ya.
Ya
hayır onu söyle anlatmak istediğim şey ya.
abi Düzeltiyor abi sadece senin çocuk.
O zaman ikinizin de arasını sikeyim hadi devam.
Bitirdim. Yüksek lisansımı Oxford'da yaptım.
Bu arada harbi çok para veriyorlar ha.
İstanbul Üniversitesi'ni ikincilikle bitirdim. Yüksek lisansımı Oxford'da yaptım. 17 dil bileyim. Ya 17 tane dil bileyim. Gel beni sik ya. Nereye 17 tane dil? Yok baba.
Ben 17 dil bilsem Twitter'da takılmam ama.
Ya 17 dil bilsem ne işim var yani? 72 ülke gezdim. Aylık 20 bin net gelirim var. 13 dövüş belgem var. Amerikan vatandaşıyım. Avukat, doktor, müzisyenim.
ne Aldın bunları amına koyayım ya?
17 Enstrüman çalıyorum ya siz. Perşembe günü Twitch'te yayının daha başında 6000 izleniyorum. Hadi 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 abi hadi hadi.
Abi.
Saatlikte 20 bin kazanıyor amına
Gezdim aylık 20
Oğlum ben 17 tane dilin varlığından haberim yok benim. 17 tane farklı dil var mıymış amına koyayım.
Bin net gelirim var. 13 dövüş belgem var, Amerikan vatandaşıyım. Avukat, doktor ve müzisyenim. 17 enstrüman çalıyorum.
17 tane dil var mıdır lan? Türkçe, Arapça, İngilizce, Almanca, Flemenkçe, Yunanca,
vardır da. Ezberleyemez Çince,
Çin.
Trakya dili ve edebiyatı.
Hocam.
Ya siz?
Bir şey soracağım.
17 tane Enstrüman.
Evet.
Hem avukat hem doktor nasıl olunuyor?
Giriyorsun üniversiteye.
Yani yüksek ihtimal 47-48 yaşında falan bu abla.
Ne fark? Oğlum niye benim kız kardeşim de mesela hem diyetisyen hem psikolog. 99 doğumlu.
17 dil biliyor mu?
Bilmiyorum.
Tamam en azından birbirine ne bileyim bağlantılı yani.
Hayır yani mesela üniversitede aynı anda iki bölüm okudu. Yandan.
Para olunca oğlum okuyor.
Abi 17 enstrüman nasıl sayıyor?
Para vermedik amına kodumun çocuğu. He?
Tamam şuraya geçer misin artık?
17 enstrüman nasıl çalıyor bu kadın?
Çalıyor amına koyayım işte. Bir tanesini notaları öğrenince hepsini çalıyorsun zaten.
Geç şuraya artık adam.
Marketten
Hüseyin 6 aylık abone olmuş Doğan Balık. Amına koyayım ben bir dil zor konuşuyorum daha çok kazanıyorum ne havasını atıyor.
Adam şu videoyu geç artık.
Yarram sen de çok 100
Abi şu videoyu geç artık.
Niye ne var onun?
Ya sar amına koyayım ya.
Ayranı aynı anda bitirebiliyorum. Burnum
Ha ananı sikeyim tamam. Benim günahım ne? Madara olduk sikerim ben ana.
Bir deneme yapacak. Yalnız geride savunmaya çalıştıkları roundu neredeyse kazan.
Eğim çok aşağıda tutuyor bu kimse.
Burası çok kritik işte ve
Onunu satayım.
XANTARES abi.
Ben olsam mesela vurmuştum amına koyayım. Ne XANTARES?
XANTARES attı.
Bu arada.
Headshot direkt poison reaksiyon dahi veremedi.
Hüseyin'den 5 kişiye abonelik.
Obayama değil mi bu?
Kürşat sen de yapsana. Böyle bir şey yap da izlen yarram.
Abi bunu yaptığın an gerçekten...
Gerçi amına koyayım Kürşat motora bindiğinde o motorun önü kalkar mı öyle anasını sikeyim?
Instagram.
Aa. Güzel, bunu sen yapamazsın ama.
34 yıllık hayatımı babamın bir lafıyla özetleyip videoyu sonlandırmak istiyorum. Üstündeki tişörtün, giydiğin ayakkabının ya da taktığın herhangi bir aksesuarın yedeğini bulabilirsin ama bir gün gelecek beni bulamayacaksın.
Ah lan.
Bence çok basic bir söz ya. Yani bir ne alaka?
Bence güzel söz amına koyayım.
Al o zaman. Şu an bu izlediğiniz yayınların tekrarını bulabilirsiniz. Yarın öbür gün ileride kokoreççi videolarını tekrar izleyebilirsiniz. Ama bir gün gerçek Ataberk Doğan'ı asla bulamayacaksınız. Oo vera o vera. Ne oldu amına koyayım yani?
Bir şey değil mi? Beni etkiledi ha.
Beni etkile beni almadı.
Çünkü neyi biliyor musun?
Benim babamın bir lafı var, o daha etkili. Bu hayatta bir tek babama güvendim. O da anamı sikti.
Aga.
Orospu çocuğu, senin baban sikmedi mi ananı?
Ben anlamadım amına koyayım.
Nasıl oldu?
Durum bu çocuğun sesi çok güzel.
Nereden biliyorsun? Keşke söylese.
Ağlar mıyım ağlamam.
Çocuğun sesi harikaymış.
Orospu.